Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, HAEMACCEL infüzyon solüsyonu 500 ml hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. HAEMACCEL 500 ml nedir ve ne için kullanılır? HAEMACCEL, etkin maddesi polijelin, modifiye edilmiş sıvı jelatin olan bir plazma genişleticidir. Dolaşım sistemi üzerinde etkili olarak kan hacmini artırır ve şok durumlarının tedavisinde kullanılır. Başlıca kullanım alanları: Kan hacmi kaybının yerine konması. Şok ve ağır sıvı kaybı durumlarında destekleyici tedavi. Cerrahi operasyonlar sırasında ve sonrasında sıvı dengesi sağlamak. Travma veya yanıklara bağlı sıvı kaybının tedavisi. Önemli not: bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalı ve belirtilen dozda uygulanmalıdır. HAEMACCEL 500 ml nasıl kullanılır? Doktorunuzun önerdiği şekilde kullanılmalıdır. Damar içine, intravenöz, infüzyon yoluyla uygulanır. Kullanım dozu hastanın durumuna ve ihtiyaçlarına göre belirlenir. Tedavi süresi ve miktarı, hastanın kan basıncı ve sıvı dengesi dikkate alınarak ayarlanmalıdır. Kimler HAEMACCEL 500 ml kullanmamalıdır? İlacın bileşenlerine karşı alerjisi olanlar. Şiddetli kalp yetmezliği veya böbrek yetmezliği olan hastalar. Şiddetli sıvı fazlalığı, hipervolemi olan kişiler. Jelatin içeren ilaçlara karşı anafilaktik reaksiyon geçmişi olan hastalar. Olası yan etkiler. HAEMACCEL kullanımında bazı yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Hafif ateş, baş ağrısı, bulantı, enjeksiyon bölgesinde kızarıklık. Ciddi yan etkiler, nadir. Alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, döküntü, yüzde ve dudaklarda şişme. Düşük tansiyon veya hızlı kalp atışı. Böbrek fonksiyon bozuklukları. Anafilaktik şok belirtileri. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. HAEMACCEL 500 ml'nin diğer ilaçlarla etkileşimi. Kan sulandırıcı ilaçlarla dikkatli kullanılmalıdır. Diğer damar içi sıvı replasmanları ile birlikte kullanımında sıvı yüklenmesi riski değerlendirilmelidir. Böbrek fonksiyonlarını etkileyen ilaçlarla kombinasyonu doktor kontrolünde olmalıdır.
HAEMACCEL 500 ml'nin saklanması ve son kullanma tarihi. 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve donmaktan korunmalıdır. Açılmış solüsyon hemen kullanılmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. HAEMACCEL yalnızca doktor gözetiminde kullanılmalıdır ve yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, hafif ateş, baş ağrısı veya enjeksiyon bölgesinde hafif ağrı görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.